Sonradan Görmeler, Bütün Çocuklarım ve Dudaktan Kalbe'nin de olduğu televizyon dizilerinden tanınan ünlü oyuncu Yunus Güner, Cihangir'deki evinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sonradan Görmeler, Bütün Çocuklarım ve Dudaktan Kalbe'nin de olduğu televizyon dizilerinden tanınan ünlü oyuncu Yunus Güner, Cihangir'deki evinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ünlü oyuncu Yunus Güner kimdir? Yer aldığı diziler, Vuslat, Adıyamanlı Davut Samsa, TRT 1, 2019, Evli ve Öfkeli, Paramparça, Dudaktan Kalbe, Bütün Çocuklarım, Sonradan Görmelerdir. Ünlü oyuncumuz Yunus Güner'e Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.